Buyurun başkanım, sizin konuşmalarınıza başlayalım.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, değerli valilerimiz, değerli belediye başkanlarımız, değerli protokolümüzün değerli üyeleri, hanımefendiler, beyefendiler, programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii biz üç il olarak yapıyoruz burada, Bartın, Zonguldak, Karabük olarak. Ama tabii ki Batı Karadeniz coğrafyasının e, komplesini burada temsil ediyoruz. Tabii ki Bartın adına ben konuşuyorum ama burada da Karabük ve Zonguldak e, başkanlarımız da var. Ben fazla sözü uzatmadan Karabük'ten e, Hilmi abiye ve onun peşinde de Ziya Bey, e, Zondef Federasyon Başkanımız, Zonguldak Federasyon Başkanımıza sözü takdim etmek istiyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, iyi eğlenceler diyoruz. E, tanıtım günlerimizde de hem kültür çadırımızda hem yöresel çadırımızda da e, sizleri değerli e, hemşerilerimizi bekliyorum. Tabii ki burada da özellikle Kağıthane Belediye Başkanımıza ayrı bir parantez açmak istiyorum. Burada ev sahibi olarak bizleri burada ağırladılar. Bartınlı ve Zonguldak, Karabük olarak her zaman bizim yanımızda ve yöremizde oldular. Kendilerine huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Efendim, e, hepinize teşekkür ediyoruz katılımınızdan dolayı. Hava çok soğuk, onun için bekletmeden mikrofonu devrediyorum.
Sayın Bakanım ve çok saygıdeğer protokol, sizleri saygıyla selamlıyorum. Programımızda teşrif eden tüm dostlarımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Bartın, Karabük, Zonguldak birlikte üç il organize etmiş olduğumuz ve bir ilk olan Batı Karadeniz Tanıtım Günlerinde bu yıl ilki gerçekleştiriyoruz. İnşallah ilerleyen yıllarda daha farklı programları beraber yapacağımızı umut ediyorum. Ben programda bize çok büyük desteği olan Kağıthane Belediye Başkanımız Mevlüt Öztekin başta olmak üzere katılımlarıyla bizleri şereflendiren bölgemizin gururu değerli bakanımız Sayın Yılmaz Tunç ve çok kıymetli protokole, çok kıymetli hazırına çok çok teşekkür ediyorum. Ve tabii başta Mustafa Kalaycı, Mehmet Yılmaz, Hilmi Kömü, Yunus Acar ve Zeki Eser olmak üzere organize komitesi başta olmak üzere tüm dernek başkanlarımıza, federasyondaki ve derneklerimizdeki emek veren herkese de sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum. İnşallah birlikte daha güzel günlere diyorum. Batı Karadeniz'in üç ilin coğrafi olarak ayrılan ama gönüllerde hiç ayrılmayan üç ilin inşallah daha ileride güzel programlarda bir araya gelmesine vesile olmasını temenni ediyorum programımızın. Tekrardan hoş geldiniz, şeref verdiniz. Programımızın hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ediyoruz kıymetli temsilcilerimize. Kıymetli başkanım birçok ili burada ağırlıyor. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum. Güçlü alkışlarınızla yine ev sahibimiz Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Başkanım sağ olsun, memleket, memleket günleri Kağıthane Hasbahçe'de bu alanda devam ediyor. Her hafta farklı bir ilimiz burada. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet, Sayın Bakanımıza hoş geldiniz diyoruz. Bakanımızı güçlü şekilde alkışlayalım hep beraber. Bölgemizin aynı zamanda hiçbir zaman Batı Karadeniz günlerini yalnız bırakmıyorlar. Çok değerli valimize hoş geldiniz diyoruz. Yine Bağcılar Belediye Başkanımızı görüyorum. Değerli kaymakamımız, bölgeden gelen değerli belediye başkanlarımız, değerli kaymakamlarımız, yine ilçe başkanımız, AK Parti ilçe başkanımız, değerli rektörümüz, hocalarımız, dernek ve federasyon başkanlarımız, Bartın'ımızın, Zonguldak'ımızın ve Karabük'ümüzün değerli temsilcileri, her birinize saygılar sunuyorum. Batı Karadeniz günlerine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyoruz. Evet, burada Sayın Bakanım, ilk başta biz burada yöresel günlere başladığımızda Sivas'la başladık. Sonra Kastamonu, Ordu, Giresun, Ordu veya diğer illere devam etmiş olduk ama Zonguldak özellikle başkan dedi biz Zonguldak günleri yapmak istiyoruz burada. Dedim şimdi Zonguldak olursa Bartın olmazsa olmaz. Bartın'la beraber yapacaksınız. Sonra Karabük'le hemşehrimiz var Kağıthane'mize. Karabük'le birlikte yapabilir misiniz dedik. Sağ olsunlar hep beraber güzel bir günde buluşmuş olduk. Bizim Kağıthane'mize Bartın Uluslu hemşehrimiz var, Kozcağız'da var, Hasan Kadılılar var. Yine Karabük'ten Eski Pazarlı hemşehrimiz var, Eflani hemşehrilerimiz var. Karabük'ün değer, değerli ilçelerden hemşehrilerimiz var. Yine Zonguldak'ın Devrek ilçesi, Alaplı ilçesinden merkezden hemşehrilerimiz var. Güzel bir program oldu. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim etsin diyorum. Bu güzel programda emeği geçen değerli federasyonlarımıza, derneklerimize, S T K'larımıza teşekkür ediyoruz. Değerli valimize, değerli bakanımıza, değerli hemşehrilerimize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Sağlıcakla kalın.
Ee, Zonguldak İlçe Belediye Başkanları adına Zonguldak Devrek Belediye Başkanımız Sayın Özcan Ulupınar konuşmanı yap, konuşmasını yapmak üzere mikrofona davet ediyoruz efendim.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Bakan Yardımcım, kıymetli kaymakamlarım, belediye başkanlarımız, kıymetli hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Çok konuşulacak şey var ama kıymetli konuşmacılarımız var. Hava da soğuk. İlk defa yapılıyor. Çok gururlandım. Kardeşlerimiz buraya yıllar önce geldiler, göçtüler. Eskiden Zonguldak, Bartın, Karabük beraberdi. Yine beraber. Ayrılması da mümkün değil. seksen ilden göç almış Zonguldak, kömürden dolayı, madenden dolayı son zamanlarda tabii göç verdi. Bursa'ya, İstanbul'a, yurt dışına hemşehrilerimiz gittiler ama buralara geldiler, çalıştılar, çocuklarını okuttular. Memleketlerinden hiç kopmadılar. Yazın geldiler, bayramda geldiler. Yatırımlarını yaptılar. Çoğu da emeklilikte tekrar memleketine gelmeyi planlıyor. Biraz önce hatta bir arkadaşım söyledi. Bu organizasyonlarda tekrar buluşmak ümidiyle hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu, uğurlu olsun, hayırlı mübarek olsun diyorum.
Evet, çok kıymetli Adalet Bakanım, çok kıymetli Bartın Valimiz, çok kıymetli kaymakamlarım, çok kıymetli belediye başkanlarım, çok kıymetli S T K'larımızın de çok değerli başkanları. Gerçekten bugün Kağıthane'de Batı Karadeniz'in büyük bu soğuk havada sıcaklığını hissediyoruz. Ben biraz so- soğuk hava fazla uzatmayacağım çünkü Sayın Bakanımız bizim gururumuz, memleketimizin gururu, adaletimizin onuru. Onu burada dinleyeceğiz. Ben fazla uzatmadan hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Batı Karadeniz günlerimizin çok güzel geçmesini istiyoruz. Bu üç günü en iyi şekilde hemşerilerim burada değerlendirsin. Tüm İstanbulluları Batı Karadeniz günlerine bekliyoruz. Tekrar buradan hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Güzel bir organizasyon olsun diyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum.
Bölgemizin gururu, hiçbir zaman Zonguldak'ı, Karabük'ü, Bartın'ı ayırmayan, her zaman bize abilik yapan Sayın Bakanımız, değerli protokol, çok kıymetli hemşehrilerim. Bugün ben burada çocukluğumdaki o büyük Zonguldak'ın coğrafi koşulları ayrılsa bile hiçbir zaman kültürel olarak, ekonomik olarak birbirinden ayrılmadığını bir kez daha burada şahit olmuş bulunuyorum. Bu programı bize gerçekleştirmekte ev sahipliği yapan Mevlüt Başkanımıza da Karabük adına teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, sizler de bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Var olun, hepinize saygılar sunuyorum.
Ee, çok kıymetli bir belediye başkanım. Bağcılar Belediye Başkanımız Sayın Abdullah Özdemir konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum. Güçlü alkışlarınıza.
Saygıdeğer Bakanım, valilerimiz, kaymakamlarımız, ev sahibi belediye başkanımız, çok kıymetli misafir belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, üç kıymetli ilimizin çok değerli sivil toplum kuruluşu başkanları, kıymetli yöneticileri, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, genç kardeşlerimiz, Bartın, Karabük ve Zonguldak memleketlerimizin memleket günlerine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ben de bir bölge insanı olarak, Kastamonu'nun evladı olarak bölgemizin üç güzide memleketinin bir arada güzel bir projesinde, programında sizlerle bir arada olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Başta kıymetli Kağıthane Belediye Başkanımıza, güzel memleketlerimizi burada buluşturduğu için teşekkür ediyorum. Olabildiğince bizler de bu programlarda hemşehrilerimizle bir arada olmaya gayret ediyoruz. Hava soğuk, o yüzden ben de sözlerimi çok hızlıca toparlayacağım fakat birkaç konuya temas etmek istiyorum. Sivil toplum kuruluşları özellikle Birlik ve beraberlik konusunda, kültür aktarımı konusunda ve yardımlaşma konusunda ülkemiz adına çok önemli görevler arz etmekte. Biz de altı Şubat depremindeki özellikle o büyük yıkımın ardından ne yapabiliriz dediğimizde sivil toplum kuruluşlarımızı hemen yanımızda gördük. Bizim sorumlu olduğumuz Malatya Battalgazi ilçesinde büyük bir konteyner kent kurduk. Burada beş yüz beş konteynerlik kentin kurulmasında ülkemizin tüm memleketlerinden önemli destekler aldık. Ben başta en çok desteği veren Zondef, Zonguldak Federasyonu Başkanımıza yirmi adet bir artı bir konteyneri oraya ulaştırmamızda bizlere destek olmuşlardı. Yine Bartın memleketimizin, Karabük memleketimizin derneklerinin de yaşam malzemeleri, tır yardımlarını o, o gün o zorlu şartlarda görmüştük. Özellikle o kıymetli desteklerinden ötürü ben çok değerli federasyon başkanlarımıza, bağcılarımız ve aslında ülkemiz ve deprem bölgemizdeki tüm vatandaşlarımız adına yürekten teşekkür ediyorum.
Doktor Sayın Nurtaç Arslan konuşmalarını yapmak üzere efendim. Güçlü alkışlarla Sayın Valimi mikrofona davet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Kaymakamlarım, belediye başkanlarım, sivil toplum kuruluşlarının çok değerli başkanları, temsilcileri, Sayın Rektörüm, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, gerçekten İstanbul'da çok soğuk bir havaya denk geldik. Ben de çok kısaca konuşup konuşmamı bitireceğim. Bugün Batı Karadeniz'in güzelliklerini bir araya getiren bu özel etkinlikte sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Tabii ki biz bugün Bartın, Karabük ve Zonguldak illerimizi tanıtacağız. Ee, Bartın'ımızdan da ben zaten e, genel olarak biliniyor ama kısaca bahsetmek isterim. Bartın, Batı Karadeniz'in incisi olarak tanımlayabileceğimiz eşsiz bir şehirdir. Yeşiliyle, mavisiyle, tarihi dokusu, kültürel zenginlikleri ve samimi insanlarıyla Batı Karadeniz'in saklı cennetidir. Tabii her geçen gün Bartın'ımız gelişme kaydetmekte. E, bu yönüyle de özellikle iki bin yirmi iki yılından itibaren kruvaziyer turizmiyle beraber de Bartın'ımız uluslararası misafirleri de konuk ettiğimiz bir merkez haline gelmekte. Aynı
Evet, Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç konuşmalarını yapmak üzere güçlü alkışlarınıza mikrofonu arz ediyorum Sayın Bakanımı.
Sayın Valim, değerli Vali Yardımcımız, kaymakamlarımız, çok kıymetli belediye başkanlarımız, çok değerli Zonguldak Dernekler Federasyonu Başkanımız, Bartın Dernekler Federasyonu Başkanımız, değerli Karabük Dernekler Federasyonu Başkanımız ve derneklerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli başkan ve üyeleri, Kıymetli ilçe başkanlarımız, değerli misafirler, kıymetli hemşehrilerim, basın mensuplarımız, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Gurbetten, tabii memleketten gelen değerli dostlarımız, onlara da hoş geldiniz diyoruz. Bu güzel organizasyonda özellikle destek veren başta Kağıthane Belediye Başkanımız hiçbir zaman hemşehrilerimizi yalnız bırakmıyor. Bu tür etkinliklerde tüm yöreleri bir araya getiriyor. Özellikle Batı Karadeniz'e ne kadar değer verdiğini her zaman görüyorum. Memleketimize de sık sık gelerek orada hemşehrilerimizle buluşuyor. Buradan ben kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bağcılar da öyle hemşehrimiz. Geçen hafta Kastamonu'daydık. altı yıl Kastamonu'da okudum ve dolayısıyla aynı zamanda bir Kastamonulu sayılırım. Erzurum'dan evli olduğumuz için Erzurum tanıtım günleri vardı iki hafta önce Ankara'da. Orada da Erzurumluyuz dedik. Burada da Batı Karadenizliyiz. Hep birlikte eskiden Zonguldak'a bağlıydık. Önce Bartın bağımsızlığını ilan etti. Sonra Bartın bağımsız oluyorsa dedi Karabük, ben niye bekliyorum? Bu sefer Karabük yeni il oldu. Zonguldak üçe bölünmüş oldu. altmış yedi idi plakamız. Nüfus cüzdanlarımızda hep Zonguldak il yazıyordu. Biz mülki sınırlar olarak ayrıldık ama bizim birlikteliğimiz, gönül birlikteliğimiz, ortak projelerimiz hiçbir zaman ayrılmadı. O nedenle biz biriz, beraberiz ve beraber olduğumuz için de güçlüyüz.
Sayın Bakanım, bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bizleri onurlandırdınız. Efendim, bu güzel fotoğrafı da lütfen alkışlayalım.
Hepinizi standlara bekliyoruz. Orada Zonguldak'ın cevizli kömeci var. Orada Bartın'ın pumpum çorbası var. Orada Karabük'ün Safranbolu lokumu var. Efendim? Eflani'nin de hindisi varmış. Başka? Devrek'in beyaz baklava, ba, Bartın'ın değil mi ya beyaz baklava? Beyaz baklava Bartın'ın ama Devrek... Neyin? Devrek'in simidi var ama Devrek'teki simitçiler Uluslu yalnız. Başka unuttuğumuz var mı? Amasra'mızın salatası var. Efendim? Ha, Çaycuma'mızın manda yoğurdu var. Devrek'in bastonu var. Artık yemekler bitti. <laughs> Efendim? Eflani bandıması var. Bartın pumpum çorbası var. Kestane balı var. Kestane balının diyarı neresi? Zonguldak. Evet. Teşekkür ediyoruz. Bartın, Zonguldak, Karabük tanıtım günlerimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Paket yüz iki tanesi yüz elli, paket elli üç tanesi yüz lira. Verelim abla.